Şimdi abi şöyle bir şey gösterebilirim. Ee, altı Nisan'da attık. Yaprak hastalığı var gördüğün gibi. Zaten beraber bakmıştık. Hmm. Yaprakları tedavi eder mi diye. Şu anda yapraklar sağlam. Ama halkalı leke var. Ama bu bir şey dikkatimi çekti. Yani attığım ilaç hep halkalı lekenin etrafına toplanmış sanki. Yani şunun gibi. Ya da şöyle kamerada biraz daha gözde olsa daha net gözüküyor gözde de. Yani lekenin olduğu kısımlarda ilaç yoğunluğu gözle görülebiliyor. Bakalım sonucu birlikte göreceğiz. Bugün yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş. O az önceki ilk çektiğim video herhalde on altı Nisan'da bunda. Yaprak hastalıklarını saymıştık. Halkalı lekelerini. Ben toz bakır atacağım diye kaprislendim. Serkan abi bana attırmamıştı. O videoyu inceledim de yani ağaç nereden nereye? Zeytin deseniz çok güzel. Kendini kurtaracak kadar var. Yani masrafını şeysini sıfırda sıfır da olabilirdi. Var bunda güzel. Böyle iki dal kaçak yapması. Dört etrafında da var ya. Daha ne olacak? Bu kadar olur. Yaptığı zeytin sürgün. Yani geçen yılki sürgünle alakası var mı? Geçen yılki sürgün nereye kadarmış? Orada zeytin varmış zaten. Mesela iki tane. O aynı. Üç tane. Bu aynı. Sürgün yoktu bu ağaçta. Artı bir de yapraklarının hepsi hastaydı. Belki de gerçekten toz bakır atsaydım dökecekti o yaprakları. Neydi abi? Ee, isim verelim. <laughs> Nanokup. Nanokop. Nanokop, Nanovet. Biri yayıcı yapıştırıcı, biri değişik bir bakırla sistematik bir şey.